Mavi, iyi misin anne?
İyiyim Refika anne.
Eh.
Ali, oğlum al paranı.
Hasibe anne, bu ne?
Dün İsmet'e vermişsin. Hasibe teyze, abim verdi. Kırmamak için aldım ama kabul edemeyeceğim dedi.
Ne?
Ama iyi niyetini çok takdir etti. Hatta hatta o aileden Ali abimle Mavi yengemden gayrı bizi düşünen yokmuş. Sağ olsunlar dedi.
Hayda. Ya bu çocuklar neden böyle yapıyor?
Gururdan annem, gururdan.
<laughs> Hasibe, ay ben de inandım. Eğer bu çocuklara bu akılları sen vermiyorsan ne olayım ha?
Aa, vallahi çok ayıp dünürüm ha. Yeminle günahımı alıyorum. Vallahi da billahi da nasıl ağladım, nasıl yalvardım. Oğlum yapma etme. O senin ağabeyin. Ne olacak yabancı değil ki ne? Sok o parayı cebine dedim ama yok dedi, yok. Koreçkilerden gelecek bir kibrit çöpünü dahi istemiyoruz dediler.
Ha, bak sen.
Anne, bak bu küslük çok uzadı. Yani bu inatlaşma nereye kadar devam edecek ya? Şimdi siz bu çocukları eve almayacak mısınız?
Almayacağım anacığım. Bu çocukları geri almayacağım. Hayatlarından çok memnunlar. Bak Hasibe de haber getirdi. Yani onlar bizim bir tek çöpümüze bile muhtaç değiller. Öyle söylemişler. Tövbe yarabbim. Haspalar. Hasibe. Selam söyle anacığım.
Allah Allah.
Vallahi kızıyorum falan ama bir taraftan takdir de ediyorum ha. Şu kaya gibi duruşundan hiç taviz vermiyor bu dünürüm ha. Maşallah vallahi, maşallah.